Ashab suresinin 43. ayeti. Rabbül Alemin orada buyurur ki, Estağfirullah, Allah ve melekleri sizi karanlıktan aydınlığa çıkartmak için size salat etmektedir. O müminlere çok şefkatli ve merhametlidir. Burada kime söylüyor sizi diye? Müminlere söylüyor. Allah ve melekleri sizi karanlıktan aydınlığa çıkartmak için size salat etmektedir. Şimdi salatın özünde yatan gerçeklik kavrayabileceğimiz kadarıyla neydi? Allahu Teala'nın salat ettiği kullarına bir iletişim kurması. Bir iletişim ağı var ortada. O iletişim ağına Rabbül Alemin kimi dahil ediyor? Müminleri. Müminleri biz nasıl tanıyoruz? Müminler Resulullah Aleyhisselam'a tabi olanlar. Mesela o bedevilere de ki, hayır siz henüz iman etmiş değilsiniz. Ancak Müslim olduk deyin. İman Allah'a ve Resulüne tabi olduktan sonraki aşama. Henüz iman kalplerinize yerleşmedi diyor ayette. Müslim olmak, Resulullah Aleyhisselam'a boyun eğmek, onun yolunu kabul etmek, onun yoluna dahil olmak. Mümin olmak da işte ona o terbiye, onun terbiyesine girme aşaması, tezkiyesine girme aşaması. İşte Rabbül Alemin müminlere hitaben diyor ki, bir iletişim ağı var. Bu iletişim ağını neden kurmuş? Mümin olanları karanlıktan aydınlığa çıkartmak için. Neden müminleri? Başka ayetlerinde de bakıyoruz ki müminlerden bahsi şöyle. Müminler arınmayı severler. Onlar arınmak isterler. Bu yüzden Allahu Teala, yani müminin bir özelliği de arınmak, tezkiye görmek istemeleri. Zaten yeryüzündeki maksadımız da onun gerisinde yatan gerçeklik de bu arınmak. Allah'ın memnun olduğu hadise bu. O yüzden bu iletişim ağına mümin olanları dahil ediyor. Müminler kimdi? Resulullah Aleyhisselam'a tabi olanlar.
İşte günümüzde de hali hazırda da mürşit dediğimiz Allah'ın kullarını bu Allahu Teala'nın kurmuş olduğu iletişim ağı dediğimiz o müminler için kurmuş olduğu iletişim ağına bağlamaktır. Mürşitten maksat bu. Mesela Allahu Teala ayetinde Resul'ün hadisesini bize bahsederken ne diyor? Resulullah Aleyhisselam ayette diyor ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Şimdi Allah Resulü bana uyun ki Allah da sizi sevsin dediği zaman bu daveti kendi şahsına mı yapıyor? Hayır. Bana uyun ki daveti, bu davet özünde Allah'a yapılan bir davet. Bizim de mesela dervişin, sofinin mürşide tabi olmasındaki maksadın gerisindeki de budur. Mürşit de kendine çağırmaz. Böyle bir şeyi yapamaz zaten. Mürşit de aynı Allah Resulü gibi tabilerini, kendisine uyanları Allahu Teala'ya davettir o. Mürşide uyan da biiznillah Allah'a uymuştur. Buradaki maksat da budur. Şimdi bu meseleyi avam tabakasında, yani madde aleminde henüz mana kısmından yoksun bir durumdaki kişilik, ona biz avam diyoruz. Bu durumdakiler işin özünde yatan gerçekliği bilmediği için bu meseleye zan üzere yaklaşıyorlar. Meselenin özündeki gerçekliği kavrayamadıkları için şuur olarak avam durumundalar. Şimdi maddeye bağımlı bir hayat, manevi kısmını bilmediklerinden. Yani mürşide tabi olan da, mürşidin elinden tutan da özünde mürşide değil, Allah'a tabi olmuş oluyor. Mürşid kendisine davet etmiyor. Mürşidin vazifesi işte o Rabbül Alemin'in Ashab suresinin 43. ayetindeki müminleri karanlıktan aydınlığa çıkarmak için açmış olduğu bu iletişim ağına dahil ediyor. Vesile oluyor.
Vesile oluyor. Aslında bu çok güzel bir şeydir. Bu mesele yaşayanlar tarafından zaten onay verilir. Onlar bilir yani. Ama dediğimiz gibi avam durumundakiler daha maddenin ötesinde insanın aslı olarak manevi bir hadiseyi de üzerinde taşıdığını henüz bilmeyenler bu meseleye zan üzere yaklaşırlar. İnsanın işte bu aşamada mürşide tabi olma durumunda mesela bir rabıta meselesi vardır. Derviş mürşit rabıtası, başlığına mürşit rabıtası denir ama o rabıtanın özünde de dervişin yaptığı mürşidin şahsına değildir o. Oradaki mesele de, mürşit rabıtasının gerisindeki mesele de hattı zatında Allahu Teala'nın işte o iletişim ağına bağlanmaktır. Oradan ikmal etmektir. Bu ikmali yapmak zorundayız. Neden? Çünkü işte Rabbül Alemin beyan ediyor. Karanlıktan aydınlığa çıkabilmemiz için Allah'ın açmış olduğu bu iletişim ağına bu ikameyi yapmak zorundayız. Mürşidin vazifesi kişiyi bu ikameye ulaştırmak onun vesilesidir. Başka bir şey değil. Bilenler zaten bunu bilir. Biz de zaten bunu tarik meclisine dahil olanları bir hatırlatmak maksadıyla söylüyoruz. Çünkü bu meseleye dahil olduktan sonra bu ikmalin gerçekleşmesi mühim bir meseledir. İlim, yani insanın yeryüzündeki ilim dediği, tahsil etmek için mücadele verdiği şey de kısacası şöyle söyleyebiliriz. Allahu Teala'nın bahsettiğimiz bu iletişim ağını, müminin dahil olması gereken iletişim ağını, bu ikameyi gerçekleştirme aşamasında ondan bizi gafil bırakacak olan ne varsa onları anlayabilmek. Yani ikameyi yapmamda veyahut da ikameyi tam manasında gerçekleştiremememde beni gafil bırakan ney? İlimden maksat onları öğrenmek, onların farkına varmak, o yetersizlik halini yeterli bir hale getirmek. Yoksa ilim, kitaptan bir şeyleri ezbere okumak, tilavet yapmak, hafızlık yapmak, ne bileyim sular seller gibi bir şey okumak, İşin özünde bu değil. İşin özünde Allah'ın kullarını yani müminleri bulundukları hal ne? Dünya hayatında karanlık bir haldeyiz. Allah'ın müminleri karanlıktan aydınlığa çıkartmak için açmış olduğu bu yolda bizim bu ikameyi en güzel şekilde yapma aşamasında bunu yapmamıza engel olan zaaflarımız nedir? Bizi bundan gafil bırakan nedir? Bunları öğrenip bunları işte yeterli bir hale getirmektir. İlimden maksat da budur. Allahu alem. Akıbetimiz hayır olsun.